Sıcak havalarda, özellikle yaz mevsimlerinde vücut sıcaklığının kırk santigrat derecenin üstüne çıkması ve buna santral sinir sistemi semptomları dediğimiz bayılma, konuşma bozukluğu, şuur bulanıklığı gibi şikayetlerden birisinin eklenmesiyle ortaya çıkan çok ciddi bir tablodur.
Yaz aylarında artan hava sıcaklıklarıyla birlikte uzmanlardan sıcak çarpmasına karşı uyarılar geldi. Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Acil Tıp Uzmanı Doktor Süleyman Nogay, sıcak çarpmasının hayati tehlike oluşturabileceğini vurguladı.
Küresel ısınma arttığı müddetçe ilerleyen senelerde bizim için çok daha büyük bir toplumsal sorun olmaya devam edecektir. Peki sıcak çarpmasında kimler risk altında? Bebekler, çocuklar, yaşlı insanlar, kronik hastalığı olanlar, ayrıca genç hasta grubunda inşaat işçileri ve çiftçiler gibi sıcak ve açık havada çalışmak durumunda olan insanlar, sıcak çarpması için risk altında olan insan grubudur. Sıcak havada çalışan veya sıcağa maruz kalmış bir insanda bilinç bulanıklığı, bayılma, konuşma bozukluğu gibi bir şikayetle karşılaştığımızda mutlaka sıcak çarpmasını aklımıza getirmemiz gerekiyor. Peki ilk ne yapmamız lazım bu tür bir tabloyla karşılaştığımızda? Sıcağa maruz kalan, sıcak hava altında bulunan kişiyi vakit kaybetmeksizin gölgelik, güneş ışınlarının daha az olduğu bir yere almamız gerekiyor bu hastayı. Kıyafetlerini gevşetmemiz gerekiyor. Çünkü asıl tedavisi insan vücudundaki buharlaşmanın arttırılması olayıdır. Vakit kaybetmeksizin yüz on ikiyi aramamız gerekiyor. E, boyun, e, kasık bölgesi, koltuk altı bölgesi gibi e, insan derisine kan damarının daha yakın seyrettiği ve kan akımının fazla olduğu yerlere mümkünse buz aküleri koymak, eğer ki ulaşamıyorsak soğuk suyla pansuman yapmak en kolay ve de en etkili yöntemler olarak karşımıza çıkmakta. Önerilerimiz ne sıcak çarpmasına dair? Mutlaka yaz mevsimlerinde sıcak havalarda açık renk kıyafetler giymemiz gerekiyor. Çünkü açık renkli kıyafetler güneş ışığını yansıtmakta. Kalın, koyu renkli kıyafetler ise tersine ışığı absorbe etmekte. Yine pamuklu giysiler tercihimiz olmalı. Çok mecbur kalmadıkça gündüz saatlerinde saat on bir ile dört arası dışarı çıkmayacağız.